Bu polis adam ailesiyle evinde vakit geçirmektedir. Adam büyük bir mafya patronun yanında çalışmaktadır ama polis olduğu ortaya çıkınca evine bir tetikçi gönderilir ve ailesiyle birlikte öldürülür. Polis arkadaşı bu adam ise arkadaşının intikamını almak için mafya patronlarının peşine düşer. Bu adam ise mafyanın içinde tetikçi olarak çalışmaktadır. İki grubu sürekli birbirine düşürür. Polis sürekli adamı bulmaya çalışır fakat adam o kadar profesyoneldir ki arkasında hiç iz bırakmaz. Polis mafya içindeki hesaplaşmayı bir türlü çözemez. Adamı bir depoda yakalarlar fakat ellerinde delil olmadığı için hiçbir şey yapamazlar. Tetikçi adamın bağlı olarak çalıştığı mafya lideri, rakibinin karısı ve çocukları ile birlikte öldürülmesini emreder. Birlikte oldukları adamlar kadın ve çocuğun kellesini ister, adam bunu kendisinin yapacağını söyler fakat orada hepsini öldürür. Patrona değerli altın atı getirir. Patronu adama kadın ve çocuğu öldürmediği için infaz edileceğini söyler. Adam kurtulur ve mafya lideri ile kılıç ile dövüşür. Mafya patronuna gerçek kimliğini açıklar ve tetikçisinin oradan canlı kurtulamadığını söyler. Mafya adam bana ulaşabilmek için yüzünü değiştirdin der ve senin ajan olduğunu arkadaşın bize söyledi ve senin ailen onun yüzünden öldü der. Adam polis arkadaşına bir depoda randevu verir ve intikam için onunla hesaplaşmak ister. Ona gerçek kimliğini açıklar fakat adam inanmak istemez. Sonunda onun ölen arkadaşı olduğuna inanır ve sadece ders vereceklerini düşündükleri için onu mafyaya sattığını itiraf eder. Beni affedebilecek misin der ve silahı ona doğrulttuğu anda keskin nişancının önüne siper olur. Fakat adam arkadaşını vurur.